Selamlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım herkes iyidir ve sağlıklıdır. Her birinizin böyle olduğunu ümit ediyorum. Tekrar yeni ve güncel bir açılım için sizlerle birlikte olacağım. Ve şimdi yapacağım bu açılımda da aklındaki kişi bu akşam seninle ilgili neler düşündü, neler hissetti. Bakalım ne gibi yanıtlar alacağız arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı olan bir açılım olsun. Biliyorsunuz ki tüm açılımlarımı bu niyet ve enerjilerle yapıyorum. Tabii sizler de niyet ve enerjilere dahil olabilmek adına kanalıma abone olabilir, videolarımı beğenebilir ve yorum da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden her birinize teşekkür ediyorum. Evet, haydi bakalım sizler de niyetlerinizi alınız lütfen. Şöyle güzel bir olumlamayla bugünkü açılıma başlayalım. Bugün beni dinleyen değerli arkadaşım, senin için bakalım nasıl bir olumlama gelecek. Evet, şöyle geldi. Gerçek değerini sen keşfedene dek bu yolculuğunda sürer. Yolu bırakma sen, işaretleri takip et. Şikayet eden kaybeder. Ruhunu şükürle yükselt. Değerini sadece sen belirlersin. Kimseden onay bekleme. Onayı sen kendine verince zaten değerinin arttığını, arttığını da göreceksin. Dışarıda aranan her mutluluk hem sahte hem yanıltıcı hem de geçici. Özde ve içte aranan her şey geliştirici dedi. Gerçekten güzel bir olumlama çıktı bugün yine arkadaşlar. Bunu kısaltarak kendinize göre yazabilirsiniz. Mesela dışarıda aranan her mutluluk hem sahte hem de yanıltıcı diyebilirsiniz. Ya da ben gerçek değerimi keşfettim diyebilirsiniz. Bu şekilde istediğiniz herhangi bir bölümünü alıp yazabilirsiniz yorumlara. Bu şekilde ne yapıyoruz? Bu şekilde kodlamış oluyoruz arkadaşlar. Peki aklınızdaki kişi size ne söylemek ister? Biraz da buna bir bakalım. Birkaç cümle seçelim. Şu anda size ne söylemek istiyor? Evet, şöyle söylüyor arkadaşlar. Bu aralar çok işim var, kendime bile ayıracak vaktim yok. Yani işlerden kafasını ayıramayan bir kişi. Peki başka ne söylüyor? Benden ne yapmamı istiyorsun? Anlayamıyorum. Burada belki de sizdeki belirsizlikten bahsediyor olabilir arkadaşlar. Yani birbirinize karşı beklentileriniz konusunda net olmanız gerektiğini söylüyor olabilir. Ve burada muhtaçlığı bırakmalısın çünkü ben her zaman seni düşünüyorum ve senin beni özlediğin kadar ben de seni özlüyorum dedi. Ve son olarak da seni seçerdim yüz yaşamda, yüz dünyada, gerçekliğin herhangi bir versiyonunda seni bulur, seni seçerdim dedi arkadaşlar. Evet, gayet güzel mesajlar geldi.
Peki kişi şu anda kendini nasıl hissediyor? Yani gün sonunda bu insanda neler kalmış? Birazcık bunlara bakalım arkadaşlar. Gün sonunda bu kişide ne gibi duygular ve durumlar kalmış? Kendini birazcık bize anlat desek. Nasıl anlatırsın? Bir söyle bakalım. Kutsal adam. Evet, bir şeylere kendimi hazır hissediyorum diyor arkadaşlar. Kutsal adam. Yani evlilik yapabilecek durumda, ciddi ilişki yapabilecek durumda. Kendini özel görüyor. İkili ilişkiler e, babında bunu yürütebilirim diyor. Bir bakalım. Evet arkadaşlar, bu insan e, gün sonunda bir şeylerin farkına da varmaya başlamış. Tabii ilk başta kendi farkındalıkları, bundan bahsedelim. Yani ikili bir ilişki içinde olabilmek, belki evliliğe sıcak bakmayan biri ise evlenmeye, çocuk sahibi olmaya, bunlara sıcak bakmaya başlayan biri olabilir. Ya da e, ikili bir ilişkide e, var olmayan, e, genelde kısa vadeli ilişkiler yaşayan biri ise belki bu konuyla alakalı bir uyanma meydana gelmiş. Ama ne olursa olsun kişi kendini değerlendirdiğinde aslında şu an bir ilişkiye hazır olduğunu, şu an ikili bir ilişkiyi yürütecek bir mantaliteye sahip olduğunu düşünüyor. Ve ona sunulanlara cevap verebileceğini düşünüyor arkadaşlar. E, çünkü bu kişi aslında bir stres içinde de yaşıyor. Yani bu bağlamda bu stresi atabilmek adına biriyle paylaşıma girmek, bu paylaşımların e, haz verecek bir noktaya gelişi ve belki de bir üst mertebeye, bir üst çıtaya yükselmesi kişinin arzu ve istekleri arasında gibi gözüküyor. Bunları söyleyelim. Ve bunun dışında e, bu kişi arkadaşlar birazcık kendi kişiliğindeki asi yönü de düşünmüş bu gece kendiyle kaldığında. Biraz farkındalık kazandığı noktalardan biri de bu. Yani bugüne kadar özgürlüğümün peşinden gittim. Bugüne kadar asi enerjilerde davrandım ama elime ne geçti? Yani hiçbir şey elde edemedim diyor. Dolayısıyla bu kişi için bir yük olmuş. Bu kişi için bazı şeyleri kaybetmek olmuş. Ya da hedef koyduğu şeylere ulaşamamak olmuş. Birazcık bu konularda e, kafa yorduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Ve bunun dışında bu akşam e, sizinle ilgili düşünceleri de buraya yansıdı arkadaşlar. Kesinlikle çok yoğun bir şekilde takip ettiğini söyleyebilirim. Gizliden gizliye takip ettiğini söyleyebilirim. Belki yakın oturuyorsunuz, uzaktan bakıyor. Belki işte sosyal medyadan bakıyor. Farklı mecralardan kişi kesinlikle sizi takip ettiğini söylüyor. Bundan kendini alıkoyamadığını, Bu duyguya karşı kayıtsız kalamadığını ve bunun aslında hayatında kalıcı ve sonsuz bir duygu olduğunu, kalıcı bir insan olduğunu söylüyor. Ve sizinle bütünleşmek istediğini söylüyor. Evet biliyorum diyor, bazı zıtlıklarımız var, biliyorum bütünleşemediğimiz, ayrıştığımız noktalarımız var. Ya da hayatın bizi savurduğu farklı alanlar var ama ne olursa olsun ben seni olduğun gibi kabul etmek ve tabii ki de olduğum gibi kabullenilmek istiyorum. Böyle bir ilişki niyetindeyim diyor. Dolayısıyla kişi sizi takip etme noktasında uyumlanabileceğiniz noktalara sanki bakıyor. Uyumlanamadığınız, ayrıştığınız noktaları tekrar tekrar düşünüyor. Ama son tahlilde bunları bir şekilde e, bağdaştırabiliriz. E, bir şekilde e, ilişkimizi devam ettirebiliriz. Çünkü ben senin benim hayatımda kalıcı olmanı istiyorum diyor arkadaşlar. Ve bunun dışında e, bu kişi şu anda bir takım dönüşler e, içerisinde, ya bunları yaptı ya da bunların hazırlığı söz konusu. E, bu bir işe dönmek olabilir, bu bir okula dönmek olabilir, bu bir şehre, e, bıraktığı bir şehre dönmek olabilir, bu size dönmek olabilir ama bunun ona çok iyi geleceğini söylüyor. Çünkü şu anda çok fazla yalnızlık enerjilerinde kalmış, e, kendini kimsesiz hissediyor, belki ailesi bile yanında değil ya da etrafındaki insanlar, aile, arkadaş, bunlar bile yeterince kişiye destek olmuyor olabilir ve bu yüzden de hani kalabalıklar içinde bile bir yalnızlaşma olabilir. O yüzden de burada bir geri dönüş niyeti var. Bir kısmı da sizi çağırabilir. Yani hadi gel artık, hadi gel bir şeylere başlayalım, hadi artık bir şeylerin adını koyalım. Çünkü bu şekilde mutlu olacağımızı biliyorum. Bu şekilde tamamlanacağım, dengeye geleceğim, bozulan dengelerim yerine gelecek diyor olabilir. Burada bir sabırsızlık da var arkadaşlar. Burada bir buluşma niyeti, bu buluşma için gün sayma, nasıl olur, ne zaman olur, sanki böyle bir hazırlık safhası ve sabırsızlık durumu var gibi. Çünkü dediğim gibi sizden uzaktayken kendini çok yalnız hissediyor. Tabii bunun dışında ailesinden uzakta olabilir bu kişi, ailesini yanına çağırabilir, sizi çağırabilir ya da kendisi bir dönüş yapabilir. Net bir kararla artık bir daha geri gitmemek üzere bir dönüş kararı alabilir. Bunun onu çok rahatlatacağını ve bu konuda gerçekten çok fazla e, sabırsızlandığını bizlere söylüyor. Ve zaten burada bir yolculuk kartını verdi arkadaşlar. Kesinlikle kişi mantıklı bir karar almak üzere ya da bu kararı almış olabilir. Burada bir yer değiştirme var arkadaşlar. Bir düzen değiştirme, bir taşınma, taşınma durumu söz konusu. Ve bu taşınmanın onun hayatına çok iyi geleceğini, her şeye sil baştan başlayacağını söylüyor. Ve bana yarayacak olan şey bu dediği bir durumu da var. Sanki hayatını yeniden şekillendirecek, sanki hayatına yeniden yön verecek bu gittiği yerde. Dolayısıyla bu kişi için çok önemli gibi gözüküyor şu anda. Ve bu kişi şu anda biraz böyle İçinde yaşadığı bu yer değiştirme isteği, düzen değişikliği, bir şeylere geri dönme, adım atma, belki sizi uzaktan takip etme. Yani pek çok duygu var burada. Ya da işte bir takım durumlara hazır olma durumu. Bunları biraz baskılıyor arkadaşlar. Yani daha çok kendiyle konuşuyor, daha çok kendi içinde konuşuyor ama dışarıya bunu belli etmiyor. Ya da bunun dışında yaşadığı sıkıntıları, e, psikolojisiyle ilgili varsa bir takım bozuklukları, e, arkadaşlarına, eşine, dostuna, hatta size anlatmıyor olabilir. Çünkü kişide bir baskılama söz konusu. Yani bu kişi sadece e, negatif durumları demeyeceğim. Olumlu şeyleri de belki söylemekten kaçıyor olabilir. Yani mesela çok önemli bir hayali vardır. E, ya da o anda çok onu mutlu eden bir şey olmuştur. Ya da sizi çok seviyordur ya da güzel bir şey söyleyecektir. Mesela bundan da kaçıyor olabilir, imtina ediyor olabilir. Burada hem olumlu hem de olumsuz durumlarla ilgili bir e, baskılama durumu söz konusu arkadaşlar. Yani kişinin aslında limiti ve kapasitesi daha yüksek. Fakat daha azını, daha özünü yapmakla yetiniyor gibi geldi. E, ve arkadaşlar burada bir diğer durum da şu. Aslında kişi aşık olduğunu düşünüyor. Bu şekilde bir bağımlılık e, geliştirdiğini söylüyor. Sizinle arasındaki ilişkide böyle bir bağ olduğunu düşünüyor. Ve şunu söylüyor, diyor ki yani evet hep kaçtım, hep kaçtım ama artık kaçmak yok. Artık buradayım. Artık köklenmek istiyorum. Artık bir şeylerin beni daha iyiye taşımasını istiyorum. Çünkü mutlu olmak istiyorum diyor. Bakın artık mutlu olmak istediğinin ve bu duygunun ona mutluluk kazandırdığını fark eden ve gerçekten de tüm masumiyetiyle artık buradayım. Tüm masum hislerimle, içtenliğimle, samimiyetimle buradayım. Artık kaçmak yok diyen bir kişi var. Yani bu kaçma kendini saklama, gizleme, kaybolma anlamında olabilir. Bu kaçma ona ihtiyacınız olduğu anlarda sizinle olmaması olabilir. Ee, burada ne olursa olsun yanında olacağım diyen bir e, insan var arkadaşlar. Peki genel enerjiler böyleydi. Şimdi gelelim bakalım bu akşam sizinle ilgili neler düşünmüş. Bu akşam sizinle ilgili neler düşünmüş, neler hissetmiş. Bir de buna yoğunlaşalım arkadaşlar. Bakalım neler çıkacak. Evet, şimdi bak kadersel bağ çıktı arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yani bu gece en ilk olarak düşündüğü şey bu olmuş. Yani bizim aramızda aslında bir alın yazısı var. Aramızda bir kadersel bağ var. Ve biz bunu yaşamalıyız şeklinde kadersel bir bağ var olduğu çıktı arkadaşlar.
Bunun dışında bu kişinin size karşı çok yoğun bir kıskançlık ve şefkat duygusu var. Yani bir yandan rakiplerinin olup olmadığını düşünüyor. Bir yandan ona ihanet edip etmediğinizi ya da edip edemeyeceğinizi düşünüyor. Ee, arkadaşlar çok yoğun bir kıskançlık var. Ve burada bir şefkat de var tabii ki buna karşılık. Ve bu şefkatle birlikte de aslında kişi sizinle yuva olmak, sizinle bütünleşmek istiyor. Böyle bir niyette. Ee, ve şeytan kartında da yine bir kıskançlık vardır. Ee, aynı zamanda bir bağımlılık vardır. Yani bu kişi ne yaparsa yapsın bir şekilde yolunun size çıktığını ya da bu yolun sizden başka bir yöne gitmediğini, adeta onun için mecburi bir istikamet olduğunuzu söylüyor. Ve e, tabii ki şeytan kartında çok yoğun bir e, çekim de vardır. Burada tensel anlamda da e, sizinle arasındaki yoğun e, iletişimden de bahseder. Yani bu gece aslında bunları düşünerek başlamış arkadaşlar. Ve bu kişi e, eğer ki şu anda kendi kararlarını veremeyen, işte ailesine bağımlı olabilir ya da farklı şartlarını sağlamadığı için bir takım şartların etkisiyle hareket eden biri ise bir an önce kendi benliğini kazanmak, bir an önce kendi ayakları üzerinde durmak, kendi kanatlarıyla uçmak ve bu ilişkiye yön vermek istiyor. Burada ilişkinin bir başka e, çıtaya yükseltilmesi vardır. E, eğer adı konan bir ilişki değilse adı konmak isteniyor olabilir ya da dediğim gibi evlilik gibi, nişanlılık gibi, söz gibi e, durumlara e, kişi bu ilişkiyi götürmek istiyor anladığım kadarıyla. Çünkü bu kişi için arkadaşlar siz bir hedefsiniz. Yani sizi bir hedef olarak belirlemiş ve diyor ki bu hedefe ulaşmam için eften püften adımlar değil, gerçekten çok ciddi çaba göstermem gerekiyor diyor. Bu belki sizin ulaşılmaz oluşunuzdan, belki aranızdaki problemlerden, farklılıklardan, yaşam tarzı olabilir, eğitim farkı olabilir. Hani bunlardan da olabilir. Benim hedefimde ama biliyorum ki bu hedef kolay bir hedef değil. Ama çok çaba göstermem gerekiyor diyor. Ve burada biraz da arkadaşlar ilahi sistemden destek bekleyen bir kişi var. Yani bu konuda çok dua ediyor diyebilirim. Yani bu kişinin niyet ve isteklerinde varsınız. Çok fazla dua ediyor ve açıkçası bu konuyla ilgili de başaracağını düşünüyor. Yani diyor ki ben ona hedef edindim. Kesinlikle arzu ve isteklerim de var. Çaba göstereceğim ve biliyorum ki çabamın sonunda ben bir şeyleri elde edeceğim. Çünkü aradaki bağın kadersel bir bağ olduğunu düşünüyor dediğim gibi arkadaşlar. Ve o yüzden de bir şekilde sizden kendini geri tutamadığını, size sürekli çekildiğini, belki bunu denediğini, kendini çekmeyi denediğini ama bunu başaramadığını, sürekli bir mıknatıs gibi size çekildiğini söylüyor arkadaşlar. Dediğim gibi kıskançlık duygusu ve bunun yanında şefkat duygusu da söz konusu. Bu kıskançlık onda bir anda bir anda her şeyi yakıp yıkma isteği, bir öfke meydana getiriyor olabilir ve bundan dolayı aranızda bir takım sorunlar yaşamış olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, belki bir kısmınız bu kıskançlıktan dolayı ya da kişinin öfkelerinden dolayı, hani duygusal dalgalanmalarından dolayı Ayrısınız ya da soğuksunuz şu anda. Kişi kesinlikle bununla ilgili bir kavuşma istiyor. Bir araya gelmeliyiz, tekrar eskisi gibi bir arada olmalıyız. Artık kıskançlık yapmayacağım, yapmak istemiyorum. Hani kendimi tutacağım bu konularla ilgili diyor. E, ve öfke kontrolü sağlamayı da istediğini söylüyor arkadaşlar. E, ve bunun dışında da e, bu kişi e, biraz bazı konularda basiretsiz kaldığını söylüyor. Özellikle basiretsiz kaldığı konular. E, kiminiz için bu kişi basiretsiz kalarak üçüncü bir kişiyi ilişkiye sokmuş olabilir. O kişiyle mutlu olacağım deyip o kişinin peşine gidip sizi bırakmış olabilir. Ya da işte aileden ya da dış etkenlerden gelen sözler e, bu kişiyi çok etkiliyor olabilir. Yani dışa bağımlı, başkalarının ne dediğine çok önem veren biri olabilir. İşte birazcık bu konuyla ilgili kendini düzeltmeye çalışıyor. E, ve e, basiretsiz kaldığım, yani inisiyatif alamadığım, çözüm üretemediğim tüm konularla alakalı çözüm bulmak istiyorum. Çünkü sana karşı şefkatim çok fazla, sana karşı tutkum, sevgim çok fazla diyor arkadaşlar. E, bu kişide böyle bir durum söz konusu ve bu duygularının aslında temelinde bir masumiyet de barındırdığını söylüyor. Yani bende diyor hem tutkuyu hem de masumane duyguları tetikliyorsun. Yani belki böyle biri olabilirsiniz siz arkadaşlar. E, kimi zaman çok tutkulu, kimi zaman çok masum. Yani bu kişi adeta sizde her iki duyguyu da bulduğunu ve bundan dolayı da kendisinin de size karşı zaman zaman tutkulu, zaman zaman masumane ama çoğu zaman bu iki e, duygunun karışımından e, oluşan bir duyguyla hareket ettiğini söylüyor. E, ve o yüzden de hani her şeyi yakıp yıkmak istediği anlarda, kıskançlığın had safhada olduğu anlarda bile bir şefkat duygusuyla e, modunun düzeldiğini söylüyor arkadaşlar. Ve kesinlikle bu kişi e, size bağlandığını söylüyor. Ama bu bağlanma arkadaşlar, size bağlı kalma, işte takılı kalma, e, nasıl tabir ederseniz bunun hemen olmadığını söylüyor bu kişi. Evet sende takılı kaldım, evet kafam sende takılı, sürekli seni düşünüyorum, sana bağlıyım. Ama bu bir anda olmadı diyor. Demek ki siz belli aşamalardan geçtiniz arkadaşlar. Bu aşamalarda aslında kişi zamanla sizi sevdiğini, zamanla sizi tanıdığını, zamanla size olan bağlılığının, sadakatinin arttığını söylüyor. Ve e, şu da vardır tabii burada arkadaşlar. E, yaşamda bazı değişikliklere, değişimlere maruz kalmış olabilirsiniz her ikiniz de. Başlangıçta buna uyum sağlayamadığını, e, belki birbirinizin hayatlarına ya da kendi hayatlarınıza adapte olamadığınızı ama bundan sonrası için e, bu uyum noktasını sizinle yakalamak istediğini söylüyor. Ve bunun dışında da tabii şunu söylüyor olabilir. Senle her geçen gün daha fazla uyumlandığımı hissediyorum. Bedenen, ruhen, e, duygu anlamında uyumlanıyoruz ya da uyumlanamayan biri ise kendini uyumlanma noktasında açacağını söylüyor arkadaşlar. Ama ne olursa olsun zamanla aranızda oluşan güzel bir bağın ve bağlılığın olduğunu söylüyor. Ve bu yüzden de arkadaşlar aslında sizin ikinizin manevi yönden güçlendiğini, dış etkenlerin sizin için bir sınav olduğunu, belirtiyor. Evet, kiminizin ilişkisine belki üçüncü kişiler karıştı, belki aile karıştı, belki başkalarının söyledikleri çok fazla kafanızı kurcaladı ya da aklınızdaki kişinin kafasını bulandırdı. Ama ne olursa olsun ben bir şeyleri aştım, manevi yönden artık güçlüyüm ve bu ilişkinin de e, manevi yönden güçlendiğini hissediyorum. E, ve tabii ki sıkıntılarımızın, var olan sıkıntılarımızın sona ermesi için de dua ediyorum diyor. Yani bu kişinin böyle kendi içine döndüğü, bol bol dua ettiği, sizinle ilgili arzu ve isteklerini gündeme getirdiği anları da söz konusu. Ee, tabii bir kısmı için şunu da söylüyor olabilir. Ee, artık insanların dediğine takılmayalım. Artık insanların dediği umurumuzda olmasın. Biz bu ilişkiyi gönlümüzce yaşayalım. Birbirimize ihanet etmeden doğruluk ve dürüstlük içinde yaşayalım da diyor olabilir. Yani burada çevreye karşı da bir başkaldırı var kişide. Hani e, gönül benim, e, kime verirsem veririm, e, gönül benim, seven benim şeklinde bir tavır da e, var gibi gözüküyor arkadaşlar. Aileye olabilir, üçüncü kişilere olabilir, toplum baskısına olabilir. Böyle bir e, ayaklanma söz konusu kişinin ruhunda. E, ve bunun dışında arkadaşlar e, bu kişi aslında şunu belirtiyor, şunu düşünüyor. E, kendi ailesiyle ilgili bazı e, zayıflıkları var. E, belki anne baba ilişkisinde gördüğü bazı korkuları var. E, kötü giden bir evlilik olabilir ya da işte aileden uzak büyümek zorunda kalmış olabilir. Bu yüzden de hani benim diyor manevi yönden zayıflıklarım var. Belki de bu yüzden hani senden kaçıyorum. Belki bu yüzden ciddi ilişkiden kaçıyorum, evlilikten kaçıyorum veya çocuk sahibi olmaktan kaçıyorum. Şimdi kişi biraz da bununla yüzleşiyor arkadaşlar. Dolayısıyla hani bu anlamda size e, bu şekilde içini de dökmek istiyor. E, şu an ailesinden belki uzak ya da uzaklaşmak üzere ya da ailesinde problemler varsa bunlarla uğraşıyor olabilir ve bu ona bir şeyleri düşündürtmüyor olabilir. Mesela işte yuva kurmak gibi, çok hızlı bir şekilde evlenmek gibi e, arkadaşlar. Biraz bu konuda bir anlayış e, bekliyor. Fakat burada kesinlikle kişi kendi özgür iradesini artık devreye sokacağını, kendi benliğiyle hareket edeceğini de bizlere belirtiyor. E, bunun dışında arkadaşlar e, aranızda böyle nefrete kadar varan, kine varan, e, birbirinizi suçladığınız meseleler varsa kesinlikle bunlarla ilgili çok fazla düşündüğünü, hatta o kadar çok düşünüyorum ki diyor, e, uykusuz geceler geçiriyorum, kabuslar görüyorum. E, ve bir an önce bu aramızdaki düşmanlığın, bu sürtüşmenin, artık adına ne diyorsanız, herkesin ilişki biçimi farklı. Kimisi için ufak bir tartışmadır, kimisi için büyütülen bir durumdur, inada binen bir durumdur. E, bunlar bana çok yük oluyor, e, uykusuz gecelerim var, çok düşünüyorum. Bir an önce bunları halletmek ve bunlarla ilgili bir e, temizlik, bir arınma istiyorum diyor arkadaşlar. Yani bu anlamda yepyeni bir sayfa açmak istediğini belirtiyor kişi. E, temiz bir sayfa, e, birbirimize karşı enerjilerimizin nötrden pozitife döndüğü bir ortam olsun istiyorum diyor. Evet, umarım tüm arkadaşlarım için her şeyin en güzeli ve en hayırlısı olsun en kısa sürede.
Ve ben şimdi bu açılım için beni dinleyen değerli arkadaşım üç tane cümle seçeceğim. Bakalım bugün neleri duyman gerekiyor. Bir bakalım. Evet, dinarların beşlisi, yoksulluk ihtişamlı hükümdarın ışığıdır dedi arkadaşlar. Bazen bir şeylerden yoksun olabiliyoruz. Evet, insanoğlu her şeyi tam değil. Ee, bir şey olsa başka bir şey olmayabiliyor. Ee, ama buradaki yoksulluk ya da yoksunluk arkadaşlar bizim için bir ışık olmalı. Yani bizim kendimizi aşmamız için, kendimizi geliştirmemiz için e, bir e, motivasyon olmalı. Bir eksiklik olmamalı arkadaşlar. Buradaki mesaj bu yöndeydi. Geldik ikinci kartımıza. Burada aşıklar kartı geldi ve burada diyor ki aşkın binlerce tane dili vardır. Gerçekten çok güzel bir söz. Herkes aşkını aynı şekilde yaşayamaz arkadaşlar. Her insanın fikri, zikri, fıtratı, yaratılışı farklıdır. Dolayısıyla aşkı kalıplara sokmak, işte o bana öyle davrandı, sen de öyle davran ya da işte bak o ona nasıl yapıyor, sen de öyle yapsana şeklinde dayatmalar bu duygunun tadını tuzunu kaçıracaktır. O yüzden de dayatmalar olmadan, bir takım kalıplara sığdırmadan kendimizi ifade etmek en güzelidir. Çünkü aşkın binlerce dili vardır ve her isteyen bu farklı dillerde konuşabilir. Hangi dili istiyorsa o şekilde konuşabilir. Evet, Çarkıfelek geldi. Çok güzel bir söz yine. Ey seçilmiş olan, sen kendi talihin ol dedi. Ee, bir başkasından bir şey beklemek bazen bizi yarı yolda bırakabilir arkadaşlar. Gereksiz beklentilere girmemize sebep olabilir. En büyük beklentimiz kendimizden olmalı ve en büyük şansımızı da kendimiz yaratmalıyız. Çalışarak, düşünerek, emek vererek, kendimizi geliştirerek ve her geçen gün bir öncekinden çok daha donanımlı olarak bunu biz kendimiz başarabiliriz. Gerçekten çok güzel bir mesajla bugünkü açılımı sonlandırıyoruz. Evet, umarım sizler için faydalı bir açılım olmuştur arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın ve de hoşça kalın.